Bu taraf.
Bu taraf.
bu taraf, bu taraf. O tarafta değil.
Hayır Nesra.
Hayır, o hayır.
Ya hayır işte.
O taraftan.
Hadi kız.
Dur ya video yapak ya.
Hayır, sallamak yok. Patlayacak, patlatacaksın.
Hadi kız.
Kızlar ya.
Patlatma dur. Biraz geri gidin.
Bir, a- bir dakika ya.
Biraz geri. Kışlar.
Siz kızlar bağırmayın siz ya.
Baştakini patlat Nesra. Hangisini? Şu balonlardan patlat.
Şu balonlardan patlat.
Bağırmayın ba.
Hayır, oraya ilk değil. İlk orada değil.
Ya geri zekalı git.
Orada değil.
Baştakini Nesra patlat.
Orada değil.
Nesra abla sen de saf saf yanıyor yani ama.
Orada değil yani. Gel gel.
No no. Ya patlatacaksın birini direkt.
Gel Nesu buraya gel.
Seçmeyeceksin. Patlat gitsin.
Yüzük kalbim ne kadar mutlu oldu.
Paralar yerde al al.
Lan altın nerede? Altın yoktu. Altın altın.
Vay zenginsin.
Para var altın yok maalesef.
Altın yok.
Hadi diğerlerini patlatın mı?
Patlat pat, patlat patlat.
Bir şey yok. Ha?
İstersen.
Balonun işi yok patlat hadi.
Bunu patlat Nesra abla.
Ya yok ya bir şey yok yazık çocuklar oynasın.
Bir tane daha patlatabilirsin fazladan.
Sonra
Bir tane fazladan patlatabilirsin.
Hadi gidin bir bıçak getirin de pastayı keselim.
Aynen.
Abo, abo bu nerede?